Şöyle bir mesajı var Enes'in. Sorusu var. Tip seçime ayrı girmesi HDP'yi nasıl etkiler? Barış Atay'ın seçilemeyecek sıradan aday olmasını nasıl yorumluyorsunuz? Valla tipten başlayalım o zaman. Tip son günlerde, son aylarda depremden sonra cazibe merkezi haline geldi. Aslında deprem öncesinde de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde o 4 kişilik isimle başta Erkan Baş olmak üzere işte Serra Kadıgil, Barış Atay, Ahmet Şık gibi isimlerle 4 ismi vardı zaten. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde fırtına gibi esti. Yani bunu kimse reddedemez. Etkin bir muhalefet sergiledi. 4 kişiydiler ama çok sağlam durdular. İşte TİP'in listesinde zaten Ahmetciğim ekrana getiriyor. Burada bütün listeleri tabii baştan sona okumam mümkün değil. Ama arkadaşımızın Enes'in biliyorum. Tip önemli flash isimler bünyesine kattı. Yani daha doğrusu toplumun bildiği isimleri gündeme getirdi. Onlardan bir tanesi İrfan Değirmenci'ydi mesela. Özgür Aybaş, bu da önemli bir isim. Finans konusunda önemli bir isim. Ondan sonra Mehmet Aslantuğ, bunlar önemli isimlerdi. Şimdi Erkan Baş, birazdan geleceğim Barış Atay konusuna. Erkan Baş İstanbul'dan birinci sırada, üçüncü bölgeden bildiğim kadarıyla. Mehmet Aslantuğ Muğla'dan, İrfan Değirmenci İzmir'den birinci bölge birinci sırada. Seçilme ihtimali yüksek diye bakıyorum. Yani Serra Kadıgil'in de seçilme ihtimali yüksek. İstanbul'da birinci sırada. Özgür Aybaş Ankara'da birinci sırada. Seçilme ihtimali yüksek. Ahmet Şık yine İstanbul'un o farklı bölgesinde birinci sırada. Mısra Öz var hemen arkasında. Mısra Öz çok önemli bir isim. Bu tren kazasında, evet görüyorsunuzdur belki, tren kazasında oğlunu ve eşini kaybetmişti. Cumhuriyet Halk Partisi'nden de aday olabileceği konuşuluyordu ama Mısra Öz Türkiye İşçi Partisi'ni tercih etti. Kendisi evladını ve eşini kaybetmiş bir anne tren kazasında. Hala onun hukuk mücadelesini veren bir kadın, kuvvetli bir kadın. Ve bu kadın da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde İşçi Partisi'nin listelerinden İstanbul'da Ahmet Şık'ın hemen altında girdi. Ve Umur Talu 3. sırada yine o listede İstanbul'da gazeteci bir isim. Burada şimdi iki isim öne çıkıyor. En önemli isim Barış Atay. Barış Atay'ı herkes Hatay'dan birinci sıra bekliyordu. Çünkü Barış gerçekten siyaseti iyi yapan bir insan ve vicdanıyla konuşan bir insan, toplumları da etkileyen bir insan. Yani öyle İşkembe-i Kübra'dan konuşabilen veya konuşan veya siyaset olsun diye siyaset yapan bir isim değil. O yerini Can Atalay'a bıraktı. Gezi davasında tutuklu. Bu bir tabii ki siyasi bir karardır. Türkiye İşçi Partisi Yönetim Kurulu tarafından. Bir de ben jest olduğunu düşünüyorum. Can Atalay'a karşı bir jest olduğunu düşünüyorum. Çünkü Can Atalay Gezi olayından cezaevinde olan bir arkadaş.
Ve yerini ona verdi. Peki Barış nereden, Barış Atay nereden oldu diyeceksiniz. Antalya'dan bildiğim kadarıyla Antalya'da seçilme ihtimali var Barış'ın. Neden öyle diyorsunuz bilmiyorum ama Antalya ikinci sıra olduğu için belki de öyle diyorsunuz Antalya'da. Bilemiyorum ama Antalya öğrencisinin ne bileyim sorgulayan kesimin çok olduğu bir yer. Yani ne var ki Antalya'da tabii iktidar partisi de kuvvetli. Cumhuriyet Halk Partisi de orada çok çok kuvvetli. Orada tabii İyi Parti de kuvvetli, onu da söyleyeyim. İkinci sırada Barış Atay çıkar mı? Çıkma ihtimali var. Çok mu yüksek derseniz az önce Enes'in dediği gibi çok yüksek değil ama bu bir tercihtir. Siyasi bir tercihtir ve aynı zamanda bir jesttir. Aynı zamanda da bir jesttir. Aynı zamanda da Barış Atay'ın karakteri hakkında da bir bilgi vermektedir. Nedir? Yani adam siyasete mahkum biri değil yani. Veya sırtını siyasete dayamış veya siyasette kariyer yapma hevesinde olan, ne bileyim siyasetten zenginleşeyim, siyasetten güçleneyim hevesinde olan birisi değil. Demek ki Barış Atay öyle hırsları olmayan, o hırsları bırakmış, atmış, siyasetin çöplüğüne atmış bir insandan bahsediyoruz. Belki de Barış Atay'ı alkışlamak gerekiyor. Hareketi çok şıktı demiş. Ben de çok şık buluyorum ve toplum nezdinde Türkiye İşçi Partisi'nin gerçekten bir değeri olduğuna inanıyorum. Seçim günü saat 14 Mayıs Pazar günü geldiğinde Türkiye İşçi Partisi'nin oy potansiyelini de çok merak ediyorum. Bakalım 4 vekili vardı. Acaba bu 4 vekille birlikte başka vekiller de sokabilecek mi? İttifak içerisinde Emek ve Özgürlük İttifakı içerisinde, onu söyleyeyim, ama ayrı listelerden girdiler. Yani Türkiye İşçi Partisi evet dedi, ben ittifakın içerisindeyim. İttifak yüzde geçtiği anda hayır. Bir dakika. Doğru. Bir dakika. TikTok yayını neden? Bir dakika. Ben, onun pili az geldi de ondan. Bir dakika şimdi doğru. <laughs> Tekrar canlı yap. Tekrar canlı yapıyorum o zaman. Tamam. TikTok'ta tekrar canlıya giriyorum. Evet. Burada bir tedbirsizlik benden oldu. Çünkü kameranın aküsünü takmayı unuttum. Şarj aletini takmayı unuttum. Şimdi TikTok'a geliyoruz ve TikTok'ta tekrar bağlantıdayız. Teşekkür ediyorum uyarılarınız için. TikTok'tayız tekrar. Gördünüz herhalde, izliyorsunuz diye tahmin ediyorum. Böyle bir izleme hevesi içerisinde olmanız da çok çok mutlu etti beni. Çok teşekkür ederim bir kez daha. Bu benden kaynaklanan bir hataydı. Şimdi tabii bu Türkiye İşçi Partisi bu çatının altında ve Emek ve Özgürlük İttifakı'nın çatısı altında. Yani bu ittifak geçtiğinde %7 tabii ki Türkiye İşçi Partisi de geçmiş olacak ama Barış Atay'ın buradaki durumu biraz soru işareti Antalya'da. Ne var ki dediğim şu, Türkiye İşçi Partisi'ne toplumda büyük bir sempati var ve bu sempatinin karşılığını ben sandıkta alacaklar diye düşünüyorum. O zaman Emek'ten devam edelim.
Ne dedik? Türkiye İşçi Partisi yıldızlarla sahada. Gerçekten de öyle. Burada İrfan Değirmenci İzmir'den çıkar diye tahmin ediyorum. Muğla'dan Yeşilçam filmi diyenler de var ama yaptıkları etki çok çok önemli. Onu söyleyeyim. Hepsi böyle sorumluluk sahibi insanlar. Mehmet Aslantuğ Muğla'dan çıkar diye düşünüyorum. Orada öğrenci çok fazla. Özellikle genç nesil arasında çok fazla bir ilgi var Türkiye İşçi Partisi'ne ve Can Atalay için de böyle bir jest yapıldı. Helal olsun Türkiye İşçi Partisi'ne. Bravo Erkan Baş'a ve arkadaşlarına.